Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yanımızda değerli konuğumuz Ömer Enes var. Ve bugünkü amacımız dokuz milyar dokuz yüz seksen sekizinci bine kadar uçmak, yani uçak yapacağız. Ve uçacağız buradaki engelleri geçerek. Şimdi Ömer Enes'e bir merhaba diyelim. Kendisi kayıtlı olmadığı için böyle mecbur yapacağız. Nasılsın? Cevaplasın. İyiyim, sen nasılsın? Ben de. Ben de. Ben de. Ben de yazalım ve uçaklarımızı yapalım. Bir dakika, hiçbir şey yazmayacağım. Ben gidiyorum. Kendi uçağımı ben, ben bu arada önceden geliştim azıcık. Böyle bir uçak yaptım. Ama bir dakika, kendime oturacak da alacağım ki e, Ömer Enes de otursun. Ve az önce bana dört bin şey gelmişti. Onda. Evet, sandalyeni alacağız. Ve koyacağız buna. Yok, zaten varmış ki. Söyleyelim, otursun. Otur, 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 otur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan da gördüğünüz gibi zaten benim yakıtımım, yakıtım az. Yani yakıtım çabuk kurtarıyor. Ve e, hızım da yine az. Çünkü oyuna daha yeni başlamışım. Yani daha yeni geliştirmeye başlamışım kendimi. Ve şimdi uçalım bakalım. Görelim nereye kadar gideceğiz. Ve buradaki bu yerler var ya arkadaşlar, çok sıkıntı bir yer ya. Çok sıkıntı, ultra sıkıntı bir yer ya. Ben burada zaten birkaç kere ölmüşüm. Yine ölmek istemiyorum. Da söyleyecektim de yani geçtim. İyi geçtim bu sefer. Şimdi bak. Bak. Evet, bu buralar iyi. Kırmızıya dokunsam diyecektim ne olacak da yani ölürüm büyük ihtimal. Ve yani size söylemiştim ben. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Öldüm. Çarptık lan. Çarptık lan yazacağım. Anlasın diye aşağıda. Sonra bir binelim. Bu arada bu da e, yani Ömer Enes de e, önceden çok bir uçak yaptı. Yani o yüzden ben yeniyim. Ömer Enes ama oynamış bu oyunu. Gel benim uçağıma söylüyor. Tamam, gelmişim. Bekliyorum. Bak çocuğun uçağına bak ya. Megalodon gibi uçak ya. Nasıl bineceğiz biz buraya? Hop. Evet. Lan. Parkur yeteneklerim biraz kötü olduğu için arkadaşlar olmuyor. Evet. Sür. Bekliyoruz. Allah'ın içerisi ama iyiymiş ha. Yandan böyle bakalım. Çocuğun da uçağı şekil. Tamam. Allah'ım bir dakika.
Böyle böyle çekmek ol- Lan çocuk o kadar çabuk yani. Değiyor uçak mecburi. Çok hızlı. Yani arkadaşlar ben daha onun gibi gelişemediğim, e, geliştirmediğime göre yani ben daha böyleyim. Çok hızlı yazalım ki bilsin bir yani. Lan bu ne? Çok diyeyim, çok iyi. Çok iyi yazayım bari. İyi iyi iyi. Lan bu ne? Her şeyi sansürlüyor. Evet. Ya. Bak bunu sansürlüyorum. Evet. Tamam. Ben uçağı, uçağı geliş, geliştireceğim. Ben uçağı geliştireceğim söylüyorum. Bir dakika ben de geleyim. Çocuk yazdı ki e, gel bir daha ben de geleyim bari. Böyle yapsam. Söyledi. Yazdım ki buraya da sandalyeyi koysun. Bekleyek bari, ne yapak. Şimdi. Böyle geçelim. Bu arada arkadaşlar yeni bir etkinlik gelmiş. Siz onu gördünüz mü? Oradan böyle şeyler alabiliyoruz. Ve e, sağ olsun ok. Evet. Şimdi sürüyor. Şimdi daha güzel görüp gelip. Lan konuşmayı unuttum. Şimdi daha iyi görebileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ömer Enes'in de kanalına abone olun. Açıklamada koyacağım. İkimiz de daha yeni gelişmiş bir, bir kanalız. Bir dakika. Arkadaşlarınızla oynamak tam yaptım. Burada acaba ellinci ödül ne ya? Ha, sürüyor. Oo lan çok. Oo, bu çok lan. Bu çok. Gerçekten bu çok. Aslında bence yanları yapmak avantaj değil ya. Kasıyor buna baksana. Yanları yapmak bence avantaj değil. Çünkü değebiliyor. Ve o zaman da yine suretiniz azalıyor ve az kalsın değecek. Bak görüyor musunuz? Birkaç tarafı kırıldı. Bak gördünüz mü? Ben size bunu söylemiştim. Bu seferki daha iyiydi. Belki daha iyiydi. Şimdi ben kendi uçağımı geliştireceğim. Böyle güzel bir uçak yapmak aklımda var. Böyle mesela, bir dakika.
Şimdi arkadaşlar yakın bir zamanda yani facecam açabilirim, bilmiyorum. Benim zaten eski kanalımda vardı. Oradan beni tanıyanlar olabilir. Eğer tanısalar da ben neden bloğumu yerleştiriyorum? Tıklıyorum ben. E kanka bura benim yerim değil mi? Ya benim yerim peki ya. Burası Sky Music'in yeri. Bir dakika. Uzaktan. Bura, bura başkasının yeri. Benim yerim nerede? Ben burada doğdum ben. Bir kere, bir dakika. Benim uçağım zaten buydu. Lan bu ne? Lan nasıl olacak? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bob'la konuşacağım bir dakika. Bir kendimi... Bak ben söylüyorum. Ben de zaten oyunlar böyle olunca donuyor falan. İşte onlar arkadaşlar. Şimdi daha iyi bir fan almak istiyorum. iki, üç, dört. Alamıyorum. Nasıl? Nasıl? Tamam. Şimdi arkadaşlar az önceki e, işimizi galiba hallettik ve Ömer Ens demiş ki abone olup like atın. Evet arkadaşlar doğru ve e, burada yazdığım gibi yine de Ömer Ens'in kanalına abone olmayı unutmayın. Onun da kanalı daha yeni, yani geliştiriyoruz ikimiz de bir yerde. E, eğer farklı içerikler istiyorsanız onu da e, söyleyebilirsiniz. Mesela Minecraft gibi falan, işte öyle oyunlar gibi söyleyebilirsiniz. Onu da yaparız. Yani. Evet arkadaşlar şimdi en iyi uçuşumu deneyeceğim. Ee, ona da yazalım. Bir bakalım görelim ne diyecek. Geldik başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi en iyi uçuşumu yapacağım. Bu sefer tam bir yapacağım. Yakın bir zamanda. Yani arkadaşlar yine söyleyeyim sesim eğer duyuyorsa daha yeni. Ve oha, hayatımda geçtiğim en iyi yer arkadaşlar burası. Gidiyoruz. Zaten bitiyor ha. Bitiyor diye uzaktan bakıyorum. Ve galiba yeni rekoruma ulaştım galiba. O arkadaşlar bir, bir mesafe kat ettim. Biraz Denememiştim burada. Biraz daha zor bir. Bak şimdi geleceğiz yine. Polisler biraz kötü olacak. Yani öleceğiz. Ve galiba en iyi yaptığım buydu. Evet, öldük ya sonunda. En iyi yaptığım gerçekten buydu arkadaşlar. Yani bak şimdi Ömer'e size söylüyorum ki yani en iyisi gerçekten buydu ya. Ne diyor? İyi ilerledik, tamam. İyi ilerledik. Bunu biliyorum kırık. Bak sesimde yine bir problem geliyor mu? Gelse söyleyin ha. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer böyle içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen abone olup like atın. Da yani yine de söylediğim için yeniyiz. Desteklerinizi yani desteklerinizi yapın. Ve o zaman bay bay arkadaşlar.